Evet, Ramazan'ın ilk programında soruları alalım bakalım.
Yeğenim aç bakalım şunun sesini.
Hocam hayırlı Ramazanlar. Sakız çiğnemek orucu bozar mı?
Ne saçma soru. Tabii de bozar. Nereden biliyorsun? E geçen sene bozuyordu ya dayı, bu sene de bozar. Niye bunu soruyor tekrar? O geçen seneydi, sus bakalım dinle.
Tabii ilk defa soruyor ama bozar.
Tüh, şansı bak Allah. Niye üzülüyorsun dayı, ne bekliyordun ki? Ya bir sus oğlum be. Neyse bakalım. Seneye inşallah deneriz tekrar. Neyi? Aç aç sesini aç bakayım şunu hadi.
Evet, o zaman bakalım e, ilk sorumuz gelsin, buyurun.
Açayım.
Hocam e, sorum şöyle, e, sakız çiğnemek orucu bozar mı? E, tabii bu çok yenilikçi bir soru. E, daha önce sorulmamıştı. Yanlış bilgi de vermek istemem ama bozar.
Ulan ya baba görüyor musun ya?
Tüh, bu sene de çiğnenmiyor.
Heh, nam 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 nam. Babaanne senin ağda sakızıyla bile işin olmaz bu saatten sonra. Dişin yok, normal sakızını al. Ya bir sus be. Neyse seneye inşallah baba bakalım. Bir şey sorabilir miyim? Size bu umudu aşılayan şey nedir? Yani nasıl?
Evinde, iş yerinde, sokaklarda, meydanlarda binlerce insan o sorunun cevabını bekliyor. Buradaki atmosferi tarif etmek mümkün değil ama herkes çıldırmış durumda ve o soru geliyor.
Hadi bakalım hadi.
Hocam hayırlı Ramazanlar. Sakız çiğnemek orucu bozar mı?
Hoca, hoca aldı soruyu. Hoca göğsünde yumuşak cevapladı be.
Bozmaz.
Durun bir şey diyor. Durun durun bir.
Yani yere atılmış sakızı ayağınla çiğnersen bozulmaz. Ağzınla çiğnersen bozulur.
Puh, vardan döndük ha.